Evet arkadaşlar, otomasyona dair kanalımızda bugün sizlere E-Plan'ın çok fazla bilinmeyen bir özelliğini göstereceğim. Videoyu kısa tutmak istiyorum. Bir önceki videomda yorumlar kısmına Mustafa kardeşimiz yazmış. Yani böyle bir özellik olduğunu. Onun dediği gibi bir özellik değil aslında. Daha farklı bir özellik ve daha pratik bir özellik. Yani kullanım alanı aynı ama yapılış şekli farklı. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın. Herhangi bir devrede bir tane kontağınız var. Bu kontağın nereden geldiğini, hangi röleden geldiğini çok basit bir şekilde bulabilirsiniz. Üzerine geliyorsunuz. Bir kere tıklıyorsunuz. Sonra sağ tık yapıp karşılık gelen parçaya git diyorsunuz. O sizi hangi röle ise direkt o rölenin üzerine atıyor. Şimdi şuradan bir tane daha göstereyim. Bakın. Güç devresine gelelim. Bakın. 2F7'ymiş. 4. sayfaya gidiyormuş mesela. Geldim 4. sayfaya. Burada ne var? 2RF7 diye bir açık kontağım var. Sağ tıkladım. Pardon, bir kere tık yaptım. Sağ tıkladım. Karşılık gelen parçaya git dedim. Bakın direkt beni buraya getirdi. Gördünüz mü? Mesela bakın. Burada bir tane ok işareti var. Bunu oklarda da kullanabilirsiniz. Tıklıyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Karşılık gelen parçaya git diyorsunuz. O sizi bir sonraki sayfada nereye gidiyorsa veya kaçıncı sayfadaysa o giden ok direkt oraya götürüyor. Yani çok pratik bir yöntem. Kullanmak isteyen arkadaş olursa işine yarar. Faydalı olacağını düşünüyorum. Videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Açıklama kısmına şuralara, videonun şu kısımlarına bir yere sağ tık ve hangi kontağa gitmesi gerektiği ile ilgili bir açıklama yazarım. Kanalıma destek olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Videoların devamı için yorum yapabilirsiniz. İstediğiniz bir video varsa o videoyu da yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.